Çünkü kendi içinde değişirsen algın değişir, realiten değişir. Yani insanın en büyük tanrıları şu an para, güç, rekabet. Zamanında bunları putlarla zaten sembolleştirmişlerdi. Yaradan'dan uzaklaşıp kendi korkularını, arzularını, şehvetini, beklentilerini kutsallaştırmak ister. O zaman işte kendi elleriyle tapacak bir sembol inşa eder. Kendimizi özgür zannediyoruz. Kendimizi özgür zannederken gerçekte o görünmez duvarların içine sıkışmış bir şekilde o boğa gibi yaşayıp duruyoruz. Ve şunu da fark etmemiz gerekiyor. Sen ben diye de bir şey yok aslında. Yani hepimiz tek bir vücudun parçalarıyız. Korkularımız yatıyor. O yüzden korkularla yüzleşmek tabii ki en büyük adım. Yani biz burada aslında korkuyu bir araç olarak kullanacağız. Ona bir düşman gözüyle bakarsak kaçarız.
Herkese selamlar, sevgiler. Çağla Hanım hoş geldiniz. İyi günler dilerim.
Hoş bulduk. Nasılsınız tekrardan?
Sağ olun, çok heyecanlı ve meraklıyız. Çünkü geçtiğimiz haftalardan yarım bıraktığımız ve kitabın sadece o giriş kısmında bile çok böyle merakla ve heyecanla izlediğimiz bazı dönütler aldık sizlerden. Bazı ipuçları aldık. Şimdi bunu derinleştirmeye, bunu okuma yapmaya devam edeceğiz. Altan Yaşam Meşalesi kitabınızdan. Bir sonraki programlar, bir önceki programları merak edenler hemen üst tarafa linkini bırakıyorum. Oradan inceleyebilirler. Şimdi bu kitabınızda çok fazla satır arası cümleler, manalar, anlamlar var. Hepsi yazarın, yani sizin tevilinize ve bir şekilde de kullanıcının da içsel teviline muhtaçtır. Yani birbirini o kadar güzel tamamlıyor ki. Şimdi sizin vereceğiniz bu ipuçlarla kitabın aslında ne kadar büyük bir hazine olduğunu izleyicilerimiz daha iyi anlayacaklar. Ben ilk sorumla başlıyorum. Şimdi kitabımızda Altan'ın meşhur Wall Street boğası heykelini arena duvarlarının içine hapsolmuş, bilinçsizce koşturan yaralı, zavallı bir boğa olarak görmeye başlaması, gücü ve zenginliği simgeleyen bu metaforun modern kapitalist sistemdeki kırılganlığı ve yanılsamayı nasıl ortaya koyuyor? Yani iki tezat, zıtları, ironileri hepsini bir araya getirmişsiniz.
Şimdi Altan'ın zaten bir kitabın başındaki eski hali var. Daha doğrusu başından önceki hayatını anlatan önceki hali var. Bir de sonraki bir değişmiş algısındaki değişmiş hali var.
Şimdi Altan'ın eskiden, eski algısıyla boğaya bakarken gördüğüyle bu farkındalığı oluştuktan sonra gördükleri arasında taban tabana bir zıtlık var. Bu da burada aslında kişinin kendi içindeki değişimiyle ortaya çıkan görüş farklılığına vurgu yaptım. Çünkü kendi içinde değişirsen algın değişir, realiten değişir. Bakmak farklı bir şeydir çünkü görmek farklı bir şeydir. Ve hatta fark etmek bambaşka bir şeydir. Ona dayatılmış bir algıyla baktığında o heykelde gördüğü şey güç, zafer, maddi kudretti. Ama madalyonun öbür tarafı da var tabii ki. O gücün içindeki o vahşi döngü, o koşunun, maraton koşusunun nereye vardığını bilemeyen bir bilinçsizlik, kölelik ve sonunda hüsranı getiren bir sistem vardı. Burada boğa içindeki hırsların aslında cisim bulmuş halidir. Kolektif bir şekilde de taptığımız modern çağın putlarıdır aslında bu, bunları ifade eder. Tanrı'nın gelmiş geçmiş tüm insanlık tarihinde heykelde vücut bulmuş hali bu. Yani insanın en büyük tanrıları şu an para, güç, rekabet. Zamanında bunları putlarla zaten sembolleştirmişlerdi. Ve tarih boyunca boğa hem maddi gücün hem de dünyevi arzuların hep sembolü olmuş. Mesela Antik Mısır'da, Sümer'de, hatta İsrailoğulları özgürlük uğruna Mısır'dan çıktıklarında daha yeni çıkmışken Hazreti Musa Sina Dağı'na çıkmıştı. Onun yokluğunu fırsat bildiler, hemen bir altın buzağı yapmışlardı. Yani işte o günün altını bugünün metali. O yüzden insan ne zaman Yaradan'dan uzaklaşıp kendi korkularını, arzularını, şehvetini, beklentilerini kutsallaştırmak ister, o zaman işte kendi elleriyle tapacak bir sembol inşa eder. Aslında başka yerden de bakarsak şöyle diyebiliriz, yani kendine tapmanın bir örneği bu. Çünkü kendi yarattığına, kendi elinle yaptığına tapıyorsun bir taraftan da. Bu nasıl bir mantıktır? Yani buna şirk koşmak deniliyor.
Kesin.
Putlar da zaten kendi nefsani arzuların ve korkuların bir sembolü. Modern çağda da bu aynı zaten. Yani sadece semboller şekil değiştiriyor burada ama sembolün ardında yatan o mana aynı kalıyor. Yaratıcının yerine yaratılanı koyuyoruz. Ve kendi elimizle yaptıklarımıza da secde ediyoruz.
Maalesef.
Yani bugünün de en büyük, en tehlikeli putu aslında yarattık. Yapay zeka, işte humanoid robotlar. Yani kendi irademizi kendi ellerimizle teslim ediyoruz. Kendi sonumuzu hazırlıyoruz burada.
Yani kişi farkındalık geliştirmeye başlayınca işte Altan'ın hikayesinde olduğu gibi o Matrix'ten, o işte karıncaların ölüm çemberinden çıkıyor. O zaman da o boğanın gücü, arzuları değil de aslında zincirlenmiş, zavallı, iradesi olmayan bir figürü temsil ettiğini fark ediyorsun. Çünkü zafer algısının ardında burada bir şey gizli. O zafer algısının ardında çaresizlik, tükenmişlik gizli. Yani sistemin kölesi oluyorsun orada. Onun ardında sistemin kölesi olmak gizli. O işte arenada koşan boğa gibi zincirli bir özgürlük bu. Yani sen ne kadar koşarsan koş ancak o duvar sınırlarının içinde dönüp durursun. Yani bunu bize bir başarı illüzyonu olarak dayatıyorlar.
O zaman, buyurun.
Um, hı hı, devam et sen. Hı hı.
O zaman dün taptıklarımızı bazen de taşlamak gerekiyor. Yani dün çok hayran olduğumuz bir şeyin aslında gün geliyor ki bakış açımız değişince aslında onun tam tersinde bir şey olduğunu, kendimin yarattığını, belki de insan bazen ilk önce kendi yarattığı tanrıyı yok etmedikçe gerçek olanı göremez diye. Yani kendi yarattığımız tanrılar aslında gerçek var olanın önünde bir perdedir, engeldir diyebilir miyiz burada?
Hı hı. Kesinlikle yani yıkmak dedim ya. Şimdi bu duvar dedik. Bu duvar işte taştan tuğladan oluşuyor, değil mi? Aa, bundan örülü bir yapı. Yani bunu taşı tuğlayı yıkması çok kolay. Ama asıl kendi içindeki, zihninin içinde o yükselen duvarları yıkmak çok kolay. Hmm. Yani orada fiziksel olarak yıkarsın ama mesela Wall Street adı da hani onun duvarları yıkılmış ama onun hissiyatı, o enerjisi, her şey duruyor.
Şimdi burada ikinci sorumuza geleceğim hemen. O zaman bu Wall Street adını veren ve duvarın yıkılmış olmasına rağmen isminin bıraktığı mananın diyorsunuz görebilene bir miras gibi devam etmekte olduğunu söylüyorsunuz kitapta. Peki bu metafor finans dünyasının kalbinde bile bireyin zihnine örülen görülmez hapishane duvarlarını nasıl temsil ediyor? Bunu nasıl tasvir ediyorsunuz?
İşte biraz önce de mesela dediğim gibi bu duvarlar dışarıdaki, yani asıl olan dışarıdaki duvar değil zaten. Wall Street'in duvarları yıkılmış ama Aslında onun temsil ettiği şeyi yıkmamışlar, onu tutuyorlar hala. Yani o kişinin kendi içinde ördüğü duvarlar temsil ediyor aslında. İşte korkularını, statü kaygılarını, maddi güvenlik arzularını, bunun gibi birçok duvar taşlarıyla, tuğlalarla örülmüş bir duvar düşün. Ve kişi bu duvarı yıkamıyor. Çünkü buna zihnin hapishanesi de diyebiliriz. Ve bu modern insanın en sinsi yanılsaması aslında. Yani kendimizi özgür zannediyoruz. Kendimizi özgür zannederken gerçekte o görünmez duvarların içine sıkışmış bir şekilde o boğa gibi yaşayıp duruyoruz. Ve duvar sembolü de hikayede hem sisteme hem de benliğe dikkat çekiyor aslında burada. Ama günün sonunda sistemi kuran da insanlar, onu ayakta tutan da o duvarları kabullenen insan yapısı. Ve duvarları yıkmak en büyük devrim.
Doğru.
Hayatımızda yapabileceğimiz en büyük, en korkunç ve en zor olanı. Ve bu kitaptaki Wall Street metaforu da Altan'ın bu farkındalığa ulaşıp kendi iç duvarlarını yıkmaya hazır olduğunu anlatıyor orada, o metafora dokunuyor.
Şimdi bu Altan'ın hikayesiydi ve içte büyük bir dönüşüm geçirerek dışarıdakileri farklı algılıyor. Bir de eşi var Altan'ın, Ruby. Ruby de dışarıda gördüğü bir şeyleri var Ruby'nin bu sefer de. Onun içine dokunacak belki de. Şimdi Ruby'nin denk geldiği bir olayla birlikte geçmiş travmaları ve kayıplarıyla yüzleşmesinin başkalarının acısına tanık olmakla nasıl hızlandığını anlatır mısınız? Ya da dışarıda olduğumuz bir travma nasıl içimizdeki bir değişime, dönüşüme sebep olabiliyor?
Ya bazen hepimize oluyor tabii. Kişinin yaşadığı acıları yüzleşmeden halının altına süpürme durumu olabiliyor. Çünkü o acıyı yüklenmek, onu kabullenmek, korkularınla yüzleşmek her zaman zor olanı tabii. Ama hayatta kaçtığın şeyleri mutlaka önüne getiriyor. Er ya da geç, hazır olduğun bir vakitte hemen onu sana bir gösteriyor yüzleştirmek için. Ruby de hikayede o küçük kızla göz göze geldiği an aslında aynada kendine bakmış gibi hissediyor kendine. Çünkü bazen gömdüğümüz acımızı bir başkasının acısında fark edebiliriz. Hayat çünkü sana seni gösteriyor, bizim üzerimizden, bir başkası üzerinden sana seni gösteriyor. Çünkü hepimiz birbirimize aynayız sonuçta. Ve kendi yaralarından ne kadar kaçsan da Gün geliyor, yıllarca kapalı tuttuğun o kapı bir bakıyorsun aralanıyor. Ruby'nin oradaki gözyaşları da aslında suçluluktan ziyade biraz hatırlayış. Yani artık o noktada acıdan kaçmak yerine onu fark ediyor çünkü ben acıdan kaçan bir yaşam stiline sahibim diyor. Artık bunun yerine acıyla bir olup onunla yüzleşmeyi seçiyor. Çünkü bununla yüzleşmenin amacı, yani acılarımızla, travmalarımızla, korkularımızla yüzleştiğimiz zaman aslında yaşamla barışmış oluyoruz. Kendimizle barışmış oluyoruz. Ve orası da Ruby'nin dönüşümündeki kırılma noktası oluyor. Ve bu noktada şifa başlıyor zaten. Ve insanın en önce kendini affetmeyi öğrenmesi gerekiyor. Herkesin her şeyden önce. Ve şunu da fark etmemiz gerekiyor. Sen ben diye de bir şey yok aslında. Yani hepimiz tek bir vücudun parçalarıyız. Nasıl ki bedenimizde bir şeyimiz bile, bir noktamız bile, ya mesela ayağımın altında bir noktaya dokunuyorum, vücudumun başka bir yerine şey yapıyor, onu hissediyorum yani. Orayı titreştiriyor. Yani en ufak bir parçamız tüm sistemi etkiliyor kısacası.
Kesinlikle.
İnsanlar da böyle, yani tek bir sistemin parçalarıyız. O yüzden de yani eğer bir başkasının acısını gerçekten hissedebilme noktasına gelmişsek sadece seyirci değil, aynı zamanda insan olabilmişiz demektir.
Bazen de hayatımızı tüm bu anlattıklarınızla okumaya çalışmak. Bazen isteriz Yaradan'dan bir işaret gönder bana filan deriz böyle. İçimizde bir işaret arayışı da vardır aslında. Tam da bu yaşadığı olayın ardından hemen sonra kapıda tesadüf bir şekilde gördüğü bir yazı var. Three C's in Life, Choice, Chance ve Change. Yani hayattaki üç kural, seçim, şans ve değişim gibi bir kelime görüyor. Sırf bu yazı sayesinde hayatını değiştirme kararı alması kahramanlarımızdan büyük dönüşümlerin böyle anlık basit bir mesajla tetiklenebileceğini mi vurguluyor burada?
Aynen öyle. Aslında dönüşüm dediğimiz şey bir anda gibi görünüyor ama hiç de öyle değil. Burada içte yaşanan ufak deneyimlerimizin yavaş yavaş o değişen huylarımızın ve zamana bağlı olarak bir olgunlaşma sürecimizin vakti geldiğinde açığa çıkması, görünür olmasıdır dönüşüm dediğimiz şey. Asla bir anda olmaz. Yani mesela bebeğin doğumunu düşün. Doğana kadar bebeğin geçtiği o görünmez süreçlere. Yani eskiden şey yoktu ki Hani ultrasonlar falan yoktu. Düşünsene çok eski çağlarda karnın büyüyor büyüyor. İçeride ne olduğunu bilmiyorsun. Kimsenin haberi yok. Bir anda bebek çıkıveriyor. Ya da tohum çatlıyor. Topraktan bir anda kafasını çıkarıyor. Aslında orada bir anda gibi gözüken şey değil, görünür olana kadar ki o süreç, o perde arkasındaki hazırlık süreçlerinden geçiyor. Ama senin de dediğin gibi vakit geldiğinde o ufacık işaret, bir mesaj, bir şeyle tetikleniyor tabii ki. Ve hayatımızda da bazen böyle dönüm noktalarını da yaşarız hep. Herkes yaşamıştır mutlaka. Yani sanki böyle bir sebepten dolayı olmuş ya da bir tesadüften dolayı olmuş gibi kaldı ki hiçbir şey tesadüf değildir. Ama böyle gibi gözükür. Bir anda gözünü açarsın, bambaşka bir sen olmuşsun. Ama yani işte buna şey deniliyor hatta senkronisite deniliyor. Yani anlamlı bir eş zamanlılık, denk gelme olayı. Ve ruhumuzun diyebiliriz ya da bu sistemin, evrenin ya da yaratıcının diyebilirsin. Bizimle iletişime geçme hali aslında. Ya da işte bizim bilinç katmanlarımızın arasındaki o mesajlaşma, iletişim diyebiliriz buna. O Ruby'nin kapıda gördüğü o üç kelime de o tetikleyici unsur oldu onun için. Choice, chance, change. Yani seçim, fırsat ve değişim. Aslında bütün dönüşüm yasasının özeti diyebiliriz buna. Çünkü her seçimle yeni bir fırsata adım atıyoruz. Ve ancak o adımı atabilirsek bir değişim yaratabiliyoruz hayatımızda. Bu da bir içsel doğum oluyor.
Peki burada aslında bardağa her gün bir damla damlıyor, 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 damlıyor.
Öyle.
Belki de o son değişim dediğimiz şey bardağı taşıranı belki o son damla gibi bir şeydir herhalde.
Hı hı.
Yani o son damladan, yani o son damlayla bütün önceki damlalar paydaş olup aslında taştığı zaman kim taşırdı?
Tabii tabii aynen. Evet.
O son damla mı yoksa ondan önceki tüm damlaların hepsi mi? Aslında etkilediğimizde bir bütün oluyor.
Aynen öyle. Aynen, insanlar dönüşüm deyince böyle devasa şeyler, olaylar falan bekliyor ama böyle büyük büyük şeyler de aramamak lazım. İşte bazen böyle Ruby'nin de başına geldiği gibi duvarın bir tuvalet kapısının işte bir tuvalet kapısında basit bir yazı bile tetikleyebilir <laughs> dönüşümü.
Burada merak ettiğim şahsi bir sorum olacak. Şans burada nereye katabiliriz?
Hı hı.
Yani şans diye bir şey var mı? Şans Bize bilincimize açılmamış kaderin arkasında işleyen gizli güç müdür?
Hı hı. Hı hı.
Nedir şans?
Şöyle oradaki chance kelimesi aslında bizim Türkçe'de düşündüğümüz gibi şans değil, fırsat anlamında.
Hmm.
Diyelim ki sen hayatında bir şey istiyorsun ve o istediğin şey fırsat olarak günün birinde geldiği zaman senin önüne, sen hazır oldun mu ona bir kere?
Fırsat.
Yani o hazırlığı yaptın mı? Çünkü ancak hazır olanlar o fırsatı kullanabilir.
Kesinlikle.
Yani şans diye bir şey yok, hak ediş var bu sistemde.
Evet, süper. Çünkü şansa eğer iş kalmış olursa artık herkes <laughs> yani eylemi de bırakır, şansının peşinde gider yani eylem.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Kumar, hayatla kumar oynar açıkçası kaderiyle de.
Şöyle, sen hazır olduğunda hayat sana o fırsatı önüne getiriyor aslında. Ama bazen yine de hayat getiriyor ama sen hazır değilsen zaten bir faydası olmuyor o şansın sana. O yüzden hani tesadüf şans diye bir şey yok.
Şimdi hayatta da birçok korkularımız oluyor. Hepimizin var korkuları. Bu dünyada yaşayan herkesin. Herkesin korkuları kendine şahsi ve münhasırdır. Ve hepsi de bir şeyleri tetikliyor. Ruby de yaşadığı o olayın vesilesiyle hayattaki en büyük korkusuyla yüzleşiyor. Ve o an korkusunun nasıl da kendi hayatını özgürce yaşayıp kalbindeki arzularını gerçekleştirmesine engel teşkil ettiğini de fark ediyor. Ve o gün kalbinin en derinliklerinde hayatta en çok istediği şeyi kendine ilk defa itiraf ediyor diyorsunuz kitapta. Ve artık onu elde etmek için bir karar alıyor.
Hı hı.
Bu kıssa kişinin en büyük korkusuyla yüzleşmesinin hayatındaki bu radikal bir dönüşümü yapabilmek için bir zorunluluk olduğunu mu anlatıyor?
Evet, şöyle zaten dönüşüm için hem korkularımızdan hem de bize o dayatılan inanç ve düşünce kalıplarımızdan arınmamız gerekiyor. Ve kendimizi yeni doğmuş bir bebek gibi sıfırdan inşa etmemiz gerekiyor. Bir yandan da bu aslında tüm nefsani şeylerimizin temelinde korkularımız yatıyor. O yüzden korkularla yüzleşmek tabii ki en büyük adım bir insanın gelişimi için. Çünkü insan ya korku temelli yaşar ya sevgi temelli yaşar. Tabii ki çoğu insan maalesef çoğumuz korku temelli yaşıyoruz. Hatta bazen sevgiyi de korkuyla karıştırıyoruz. İşte sevgiyle yaşadığımızı zannedip o sevgimizi korkuyla koruyoruz. Yani işte sevdiğimizi kaybetmemek için korkular geliştiriyoruz. Ama halbuki gerçek sevgi korku getirmemeli insana. Özgürlük getirmeli.
Ve Ruby orada o yaşadığı farkındalıkta artık korkusuyla savaşmayı değil, burada onunla barışa geçmeyi seçiyor. Ve diyor ki korkusuna, seni anlıyorum. Yani aslında bu biraz içindeki çocukla da yüzleşmek ve onu affetmek gibi bir şey. Çünkü korku kötü bir şey değil. Korku belli bir noktaya kadar kesinlikle gerekli bir şey. Bize asla düşman değil. Aslında korku dönüşümün bir sancısı. Buna bu gözle bakmamız gerekiyor.
Tabii yani korku aslında dediğiniz gibi farklı bilinçle baktığımız zaman bizi koruyan, bizi güden, bizi aslında mevcut mekanizmamızın da önünde bir engel değil de bir koruma mekanizması gibi. Yani tamamen korkmasaydık, korkusuz olsaydık, full korkusuzluktan bahsetseydik. Yani her türlü ekstrem hareketleri, hayatı yaşıyor ve sonunda da istemediğimiz olayların içinde belki kendimizi buluyor olacaktık.
Hı hı.
Yani yangının içine atlayabilirdim, uçurumdan atlayabilirdim.
Tabii, tabii.
Yani her türlü çılgınlığı da yap.
Kendi yok oluşunu getirirsin tamamen korkusuz olursan. Ya da ne bileyim değer verdiğin şeyleri kaybedersin. Çünkü insan onun korkusunu da yaşamalı içinde bir ölçü. Yani sevdiğim insana değer vermeliyim, kıymet göstermeliyim, onu kaybetmek istemem. Öyle değil mi?
O zaman korkuyu doğru bir şekilde kullanmak önemli. Yani değişimimizin, dönüşümümüzün bazı yerlerde korkularımızı aşacağım, bazı yerlerde korku inşa edeceğim.
Hı hı.
Mesela kırmaktan korkacağım belki de insanları. Orada korku inşa edeceğim. Ya da layık olamamaktan korkacağım belki de.
Evet.
Ne bileyim yani. Bunun gibi şeyler.
Evet, yani biz burada aslında korkuyu bir araç olarak kullanacağız. Ona bir düşman gözüyle bakarsak kaçarız. Korkudan kaçarsan bu sefer korkularınla yüzleşmezsen kendinle yüzleşmemiş oluyorsun ve o zaman da bunu dengeye getiremeyeceksin. Korkuyu bir araç olarak kullanamayacaksın korkularından kaçarsan. Yani her zaman denge, kuşun iki kanadını düşün. Biri korku, biri de sevgi ya da umut diyebiliriz. Şimdi fazla korkusuz olursa kuş bir tarafa doğru gider sadece. Ama aşırı korku dolu olursa öbür tarafa çeker. Ama dengede gidebilmek için bu ikisini de kullanarak ilerlememiz gerekiyor. Bunun için de yüzleşmek şart. Her zaman kendimize samimi olup yüzleşmek zorundayız.
Harika. Çağla Hanım, ağzınıza dilinize sağlık. Bu sadece bir kısmıydı. Programımızın ikinci bölüm daha devam eden bölümlerinde çok daha farklı sayfaları çevirerek o sayfalardan gene satır arası okumaları yapacağız sizinle. Bir sonraki programda diyorum o zaman görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere, sevgiler.
Ağzınıza sağ olun.